Benim güzel ailem, hepinize yeni bir bölümden merhaba. Bugün Erbil'in şehir merkezinde olan Royal AVM'nin önündeyiz. Kuzey Irak'ta 516 dinar bir asgari ücretle bir vatandaşın neler alabildiğine hep beraber şahit olalım. Ben de henüz sizlerle beraber ilk kez gireceğim. Daha önce hiç bakmadım. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. 516 dinara buradaki vatandaş neler alabiliyor? Haydi hep beraber girip bakalım. Buradaki güvenlik çekim yapmama izin vermedi. Şimdi bir başka AVM bulacağım hemen. Bu arada tam 5 ay sonra Ziraat Bankası gördüm. <laughs> Vallahi hemen AVM'nin yanında özlemişim ya. Kuzey Irak bölgesinde sağlık, okul herhangi bir masrafı yok. Tamamen hepsi ücretsiz abi. Bundan yana da bilginiz olsun. Geldim markete. Malum okul masrafı yok, hastane masrafı yok. Ailelerin en büyük masraflarından biri çocuk, işte bez, ıslak mendil falan, onları düşündüm. Onlardan başlamak istedim. Hemen şöyle 65'li Molfix'in bir bezi var. Yaklaşık 12.750 dinara. Hemen yanında gene Molfix'in 86 adet olanı var. O da 12.750 lira. Şu an 14.000'den düşmüş hatta indirimde. Şöyle 10'lu olanı var. O da 1750. Şurada Pampers'in var. 30 adet olanı. O da 7750 dinar. Pampers'in gene 58'lik olanı var. O da 17.000 dinar. Hemen burada da sulukları var çocukların. İngiltere marka. Bu 6000 dinar. Şöyle bir tane emzik kafası var. 1750 dinara. Şöyle bir emzik daha var. Bu da İngiltere marka. 1250 dinar. Başka ne var burada? Gene burada hep çocuklarla ilgili sulukları. Tarak var burada. Ha, tarak buldum bir tane. 9050 dinara. Burada ise Finish'in bulaşık makinesi tableti var. Yaklaşık 80 adet 16.000 dinara. Burada da Clear'lar var şöyle. 4050 dinara. Hemen yanında gene Clear var. New diye 3750 dinar. Dove'un var burada böyle 4500 dinara. Şöyle Türk marka Duru var burada 2000 dinar. En ucuz şampuanlar bunlar derken burada Hair'ın var 1900 dinara. Hemen gene Hair'ın gene aşağıda 750 gramlığı var. Bu da 1590 dinar.
Burada hemen çamaşır deterjanı var böyle. Ilona'nın 3 kilogram 5000 dinara. Hemen altta gene 4,5 kiloluğu var gene 7000 dinara. Burada ise Perex'in large model bir 60 adetlik çöp poşeti var. Bu da 2750 dinar. Burada ise Pril'in deterjanları var böyle 1750 dinar. Böyle Vileda'nın tekli böyle bulaşık süngeri var 1500 dinar. Şöyle 120'li, 100'lü, 90'lı ıslak mendiller var 1750 dinar, 1750 dinar, 1500 dinara. 120'lik olan 1500 dinar. New Baby diye. Adidas'lar Türkiye'de de var. Deodorantlar 3000 dinar burada.
Vallahi.
<laughs> Sen de kaçıyor.
Sen şey bana
Ben sana gönderirim. Tamam. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Bayağı da güzel Türkçe konuşuyor. Sahibi de bu giden arkadaş. Ölüdeniz'i falan çok seviyormuş. Videolarımı biraz izledi. Dedi ne kadar bir bak dedi, merak ettim. Şurada mesela size dedim ya Snickers 750 diye. Yaklaşık 9,5 TL yapıyor şu Snickers. Bizim parayla. Bence bizim orada daha ucuz. Şöyle Happy'nin Kinder'i var. Kaçlı abi bu? Altılı mı? Aynen altılı, 4250 dinar. Şöyle 10 adet olanı var. Gene Kinder'in 6750 dinar. KitKatlar var böyle. 500 dinara. Başka ne var böyle? Lotus bisküviler var abi. 1750 dinar. Şöyle Nutella'nın çikolataları var 4250 dinara. Burada ise Milka'lar var 500 dinar. Gene Oreo'lar var burada 500 dinara. Burada da gene Oreo 500 dinar aynı. Biscotella var burada 1850 dinara. Hemen aşağıda Nestle'nin çikolataları var 250 dinar. Gene biskolatlar var burada. Nirvana 750 dinar. Bu arada sizlerin bunlardan çok alıp tükettiğini gördüm. Ben hiç almadım. İçinde çikolata var bildiğim kadarıyla. Toblerone diye. Burada abi 2500 dinar. Burada hemen damağın çikolataları var. 1750 dinara. Burası olduğu gibi 1750. Ha, bunlar 1500 dinar abi. Şurada gene damağın ufak çikolataları var. Antep fıstıklı 500 dinar. Şöyle Nestle'nin bayramlık çikolataları var. 5000 dinara. Gene damağın da aynı şekilde 6500 dinar. Şöyle Oreo'nun paketleri var. Dörtlü 4000 dinar. Şöyle benim de çok sevdiğim Pringles'lar var. 2750 dinar hepsi. Şöyle aşağıdaki bir de ufak kutuları var 1250 dinara. Şöyle Max'lar var. Lay's'in 500 dinara. Gene burada da Max'lar var.
Hepsi 1000 dinar abi. Bunların hepsi 1000 dinar. Bu cipslerin. Bunlar kaç dinarmış? Bunlar da 1000 dinar. Şunlar var 500 dinara. Şöyle. Patlamış mısır, popcorn. Patoslar var abi 1000 dinar. Gene şöyle bir farklı bir marka var. Bunu daha önce görmedim. 1000 dinar abi bu da. Dalya'nın var böyle ufak pizza modelleri. İşte normal patatesli. Bunlar da 250 dinar. Burada Snips diye bir cips markası var. O da 1000 dinar abi. Burada Doritos var. O en pahalısı Doritos mu? Yok. Burada Snips diye bir marka var. 2500 dinar ama bayağı bir büyük. Kaç gram abi bu? Kaç gram? Kaç gram? 100 gram. Burada Doritos var. <laughs> Gene çok pahalısın be. Ben en son TL'den çıktığımda 12-13 lira falandı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada 1750 dinar. Bunların hepsi. Uf, bu ne? 8000 dinar. Ama çok kaliteli görünüyor. Ben bundan hayatım boyunca hiç yemedim. Çok pahalısın be. 150 gram. 8000 dinar tam. Şöyle patatesler var gene. 2500 dinar. Buradaki modeller çok farklı ve çok pahalı. Şöyle burada 6500 dinarlık bir cips daha var. Ve Haribo severler için 1000 dinarlık böyle Haribo'lar var burada. Burada ise Eti Popkek'in 18'lik paketleri var. 4500 dinara. Hemen altında gene beşli bir bisküvi var. O da 1000 dinar. Bunlar bayağı uygun. Gene 1000 dinar. Şu kekler var böyle içi kremalı. 1000 dinar. Nesquik'ler var abi böyle. 2000 dinara. Şöyle göstereyim. Hemen onun üstünde farklı bir modeli var. 14.500 dinar. Yanında bir farklı modeli var. 12.750 dinara. Şöyle bir tane daha var. 11.250 dinar abi. 11 dinara da var böyle. Abi ah ulan be, olsa da yesek <laughs> var da paramız yok. Şöyle Nutella'lar var 4000 dinara. Abi canım çekti ya. Tam 5-6 aydan beri bu ürünleri görmedim. Çok özlemiş. Vallahi. Bir şeyler alacağım buradan ama. Şöyle bir iki tane çikolata alıp yiyeceğim, özlem gidereceğim. Ben Kinder böyle süt dilimleri var ya, onları çok seviyorum. Onlardan bir iki tane alırız. Şöyle bir büyük şeyleri var Nutella'nın, 750 gramlık. Bu da 7500 dinar abi. Hemen aşağıda Diamond'ın var 4250 dinara. Fındık ezmesi falan. 3500 dinara, 3000 dinara. Kerim var, çoko krem. Bu da yaklaşık 1750 dinar.
Şöyle Petito'nun çikolataları var burada 250 dinara. Şöyle Revuslar var. Nutar diye. Bunlar da 1250 dinar. Burası olduğu gibi 250 dinar abi. Aha, canga buldum. Şöyle cangalar buldum 250 dinar. Krakslar var 500 dinar abi. Gene balıklar var etinin 750 dinara. Aha, burçak. 1, 2, üçlü burçak 2000 dinar. Albeni 8 adet 3250 dinar. Ülker Hanım Eller 650 dinar. Biskremler var 1500 dinara. Hemen Ülker çikolatanın gene çileklisi var 1500 dinar. Burası da olduğu gibi 1500 dinar. Ufak tekli çikolatası var 750 dinara. Çizgiler var abi. Kaç dinar yazmıyor. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Ülker Altın Başak var 1500 dinara. Abi şurada fantalar var 500 dinara. Bunlar da 500 dinar. Bunlar da 500 dinar. Şöyle fantalar var gene aşağıda. Elmalısı var, işte çileklisi var, portakallısı var. Bunlar da 750 dinar. Kalbime indi. Koşun komşular. <laughs> Ne buldum? Abi şalgam buldum, hem de Doğanay'ın cam şişede. Vay, özlemişim. Ben şalgam çok severim. Acılı 3000 dinar abi. Cam şişe. Hemen gene yanında normal acısız olan var. Şekersiz. 3000 dinar. Abi şimdi de şarküteri ürünlerine bakalım hep beraber. Haydi bismillah. Şimdi burada 1 litre Milk'in sütü 1750 dinar abi. Hemen yanında gene çikolatasılı çileklisi var. Gene aynı fiyatta. Hemen burada Pınar'a benziyorlar ama Pınar değil. 1750 dinar. Hemen burada 1500 dinara var gene 1 litresi. Aşağı yukarı sütlerin 1 litresi 1750 dinar, 1500 dinar abi. Şöyle şurada ayran var 1750 dinar. Hemen yanında 1500 dinarlık bir ayran var. Aha bakın ne buldum burada. Zont marka. Bunlar da 500 dinar. Abi, ayranların hepsi böyle devam edip gidiyor. Aha içimin buldum bakın burada. Şöyle 2250 dinara ayran. Böyle ufak karışık meyveler var, böyle yoğurtlu meyveler 750 dinar, 150 gramlık. Mozzarella peynirler var 9750 dinar, 200 gram bunlar. Şurada labneler var 750 dinara. Burada yörük sütün var. Çubuk peyniri, o da 3750 dinar.
Burada ayrı bir peynir var 500 dinara. Türk ürünleri görmek ne kadar güzel. Burada bir kuzucu var. Krem peynir gene 2000 dinar abi. 180 gram bunlar da. Hemen yanında şöyle bir peynir buldum. Gene kuzucu modeli. Kaymak abi daha doğrusu. Bu kaymak da 250 dinar abi. Bizimin böyle sana yağları var 200 gramlık 1000 dinar. Türkiye'de çok merak ediyorum. Şu an kaç, ne kadar, kaç TL abi yazsanıza böyle kıyaslayalım. Şöyle Murat Bey'in pizzası var. Daha doğrusu şöyle burada da Murat Bey'in mozzarella pizza peyniri var. 3750 dinara. Burada da Murat Bey'in 50 gramlık bir peyniri var. 4000 dinar. Hemen buradaysa Yörük Süt'ün 700 gramlık bir yoğurdu var. 2000 dinar abi. Hemen yanında farklı bir model var. Breakfast diye. Bu da Kaleh'in 2000 dinar. Şöyle Irak'ın kendine özgü Bereket diye bir yoğurdu var. 1,5 kilo. 3000 dinar. Hemen yanında labnesi var. Bu da 2750 gram 15.000 dinar. Şarküteri bölümünün hemen sonunda sular var böyle ufak. Cam şişede Pınar'ın bizim sularımız 750 dinar abi. Hemen altında Life diye bir su var. Onlar da 500 dinar. Şu ufaklar 250 dinar. Şunlar da 100 dinar abi. Burada Pınar'ın pizzası var abi. 5000 dinar. Şöyle süper fresh pizzalar var. 4 adet 780 gram. Bunlar da 5500 dinar abi. Mersin yazıyor. Vay. Pizza Roma diyor. Mersin. 2500 dinar abi bunlar da. Abi bakın burada ne buldum. Banvit'in ürünü, Türk bayrağı da var üstünde. Böyle Türk ürünleri gördüm mü çok mutlu oluyorum. 1 kilogram bu 5750 dinar. Yine burada Süper Fresh'in soğan halkası, işte çıtır tavuğu var, nugget'ı var. İşte gene burada Banvit'in ürünü var. Vay be. Bunlar da 4500 dinar, 2750 dinar, 1000 dinar arasında değişiyor. Buralar böyle. Hepsi yaklaşık 5000 dinar, 5500 dinar, 6000 dinar, 7750 dinar. Hep öyle gidiyor burası da. Abi şöyle aş bitirler var 1000 dinara. Hemen şurada gene sosisler, sucuklar, salamlar, Aytaç'ın gene Türk marka. Orada nametler var abi. Böyle burada bir de nametim var gene. 2750 dinar abi. Burada Pınar'ın sucukları var, salamları var. Ortalama hepsinin fiyatı 2000 dinar, 1500 dinar arasında.
Abi şurada gene acı biberler, işte zeytinler, siyah zeytinler, yeşil zeytinler. Bunların kilosu 5500 dinar. Şöyle turşular var gene. Aynı buraya onda böyle 3500 dinar kilosu. Oo, haydi bakalım bunlar kaç paraymış. Burada bütün tavuklar var abi. Abi, keke, how much is that? Çenda, çenda. 6 dinar. 6000 dinar. Tam bütün tavuklarda 6000 dinarmış. Galaxy Pass abi. Sağ ol. Buradaysa 1.75'lik Coca-Cola'lar var. 1250 dinar abi. Hemen yanında Sprite'lar var gene 1250 dinar. Hemen burada Fanta'lar var 2,5 litre. Onlar da 2750 dinar. Gene aynı şekilde 2750 dinara Coca-Cola var. Şöyle Sprite'lar var 2,5 litre 3000 dinar. Burada Pepsi'ler çok dikkatimi çekti. Coca-Cola'lardan daha pahalı 3250 dinar. Gene 2,5 litre. Ve aylar sonra soda görme mutluluğu. Abi ya midemiz allak bullak oluyordu İran'da. Bulamıyorduk. Ama burada Irak'ta Kızılay'ın böyle sodaları var. 500 dinar buralarda bunlarda. Meyvelisi işte hepsi 500 dinar abi. Burada Fanta'nın cam şişeleri var 500 dinar. Aşağıda Sprite'ın Fanta'ların var gene tenekeleri. Onlar da 500 dinar. Şu ufaklar da 250 dinar. Böyleyse burada hazır tavuklar var abi. 1 kilogramlık 9000 dinara. Buradaysa butlar var abi. 8500 dinar. Gene bunlar da 926 gram. Burada böyle salatalık hazırlamışlar. İşte içerisinde ıspanak var, patlıcan var, marul var, domates var. Yaklaşık bu da 5000 dinar. Burada böyle etler var. Kalça falan. Ne kadarmış bunlar abi? Şöyle bakalım etlerin fiyatlarına. 1.750 gram abi. Bu da 15.750 dinarmış. Abi şöyle yağsız full et olanları var. 3 kilogramlık. Bunlar da 12.750 dinar. Abi kaç kilo bunlar?
1 kilo 10 10.750.
1 kilo kıyma 10.750'ymiş abi. Gene burada da 1232 gramlık et var. Saf et abi. Bu da 20.000 dinar. Buradaysa 3 bir arada Nescafeler var. İçerisinde 24 tane var. 5500'den indirimde şu an 4250 dinar. Abi 5 kiloluk böyle burada toz şekerler var. 5500 dinara. 5 kiloluk bir nohutsa 13.250 dinar. Burada gene bir Türk markası unu buldum 5'ler diye. Bu da yaklaşık 9750 dinar. Bu 10 kiloluk bir un. Burada böyle 4 litrelik ayçiçek yağları 9750 dinar.
1 litrelik yağlarsa 2350 dinar. Abi son olarak burada 30'lu yumurtalar var. Bunlar da 5000 dinarmış. Farklı olsun diye şöyle bir içecek aldık. Daha önce hiç içmediğimiz. Yanında da bir de Doritos aldık. Sadece 2500 dinar para ödedik. Erbil market fiyatlarından da benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Abone değilseniz abone olursanız, beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.